Günaydın Perlişko. Günaydın prenses. Evimizin ikinci prensesi, birincisi Rosie. Rosie kaptırmaz. Kocam çağırıyor, bir dakika. Evet, günaydın. Biz diyoruz ki diyetteyiz.
Evet.
Diyete girdik, diyete başladık. Sağlıklı beslenmeye başladık.
Hayırlı olsun.
Ahmet işten geldi ve yaptığı şeye bakar mısınız?
He. Sucuklu.
Kokusu tüm evi sardı yani şu anda.
Ne yapayım yani şimdi hayatım? Mantıları gece sen yedin, ben yemedim.
Aşkım sen mantı sevmiyorsun ki.
Yemiyorum da, man yemiyorum da diyette yapmıyorum. Ne gerek de duymuyorum.
<laughs>
Hı.
Biz sağlıklı besleneceğiz.
Hiçbir şey sucuklu tostla arama giremez.
Aralıklı oruç.
Oo, hiçbir şey aramıza giremez.
Valla ev öyle bir kokuyor ki şu an.
Mis. Artan kaşarları da yiyeceksin.
Canım istedi. Bana herkes demiş ki pazartesi başlayın diyete demiş.
Neden?
Pazartesi daha iyi olurmuş. Hafta sonu olmuyormuş diyet.